Değişmem. Bu Karslı Şair Cemal Gökçe kanalım, videomun altında abone ola yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. İsterse gönlümü çiçekler sarsın. Güzel cemalini güle değişmem. Sevdan yüreğimde çöllerde yansın. Gülen gözlerini suya değişmem. Gülen gözlerini suya değişmem. Bu sevda söz değil, ettiğim yemin. Gözümün önünde gitmez hayalin. Yeter ki dilinde dökülsün sevgin. En acı sözünü değişmem bala. Gökçeoğlu değişmem bala. Sen yoksun içimde varsın alsınlar. Bu dünyada beni cansız koysunlar. Bir olup sevenler hesap sorsunlar. Saçın tek telini cana değişmem. Gökçeoğlu sana der sevdalıyım. Hayatın tadını gözünden aldım. Gözlerin sürmeli bülbülüm öter. Alem birleşse de aşkı değişmem. Yorum bekliyorum.